Merhaba canlarım. Şimdi size bugün güzel bir sufle tarifi vereceğim. Bunun için kullanacağım malzemelerimi hemen sayıyorum sizlere. Bir paket kabartma tozum var. iki çay bardağı unum var. iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütüm, bir çay bardağı şekerim, iki adet yumurtam var arkadaşlar. Bir de e, biraz böyle çoko kremim ve e, damla çikolata kullanacağım içerisinde de. Şimdi öncelikle şekerimizi ve yumurtamızı karıştırma kabıma alıp güzelce köpürene kadar çırpıyorum arkadaşlar. İsterseniz bunu mikserle de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben şimdi böyle el e, çırpıcımla güzelce iki dakikada hemen çırpacağım arkadaşlar. Hiç gerek yok mikser kullanmaya. Arkadaşlar bakın köpük köpük oldu ve şekerin e, sesi gelmiyor artık çırpıcıma. Şekerim de erimeye başladı. Bırakıyorum. Şimdi sütümü, sıvı yağımı ve diğer un malzemelerimi ilave edeceğim. Un malzemelerimi ilave ederken arkadaşlar şöyle bir elek kullanırsanız çok daha faydalı olacaktır. Hepsi birbirine geçecektir. Bu yirmi beş gramlık bir kakao. Yani iki yemek kaşığına denk geliyor hemen hemen arkadaşlar. Poşetin tamamını boşalttım. Yeni açmıştım. Kabartma tozumu. Hepsini elekten geçirerek ilave edeceğim. Böyle kabarması daha güzel olacak arkadaşlar. Kesinlikle siz de bu şekilde yapın. Eliyorum hepsini güzelce. Bakın görüyor musunuz? Bunlar kalıyor böyle. Şimdi güzelce diğer malzemelerimle, malzemelerimle birlikte yeniden çırpıcımla çırpıyorum.
Hepsinin birbirine karıştığından emin olana kadar güzelce çırpıcınızla karıştırın arkadaşlar. Nefis derecede güzel bir tarif oluyor. Hepiniz bunu çok beğeneceğinize eminim. Ama lütfen söylediğim tarifin dışına çıkmayın arkadaşlar. Buna bağlı kalarak yapın, harika oluyor. Hepiniz bunu çok beğeneceksiniz, emin olun. Hem de çok kolay, çok kısa bir sürede hazırlıyoruz. Canınız çekti, şipşak yapın arkadaşlar. Bakın nasıl kabaracağı. Şöyle puf puf daha karıştırırken ki halinden belli arkadaşlar. Eğer bunu elekten geçirerek ununuzu, kakaonuzu ve kabartma tozunuzu elekten geçirerek karıştırırsanız arkadaşlar çok güzel kabarıyor. Bunu tüm kek tarifleri için aynı şekilde yapın. Harika oluyor. Evet, karışımımız hazır. Şimdi arkadaşlar benim sufle kaplarım yok. O yüzden şöyle bardaklar kullanacağım ben. Nescafe fincanlarım, çay fincanlarım vardı. Bunları kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bir fırça yardımıyla şöyle fincanlarımın içini yağladım. Margarin ya da e, tereyağı ile yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Şimdi karışımımı fincanlarımın içerisine dağıtıyorum arkadaşlar. Biraz koydum. Tüm fincanlarımın içerisine koydum arkadaşlar. Şimdi karışımlarımı fincanlarıma döktükten sonra içlerini arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı kadar bitter çikolata ilave ediyorum. Ve biraz da ekmeğe sürdüğümüz çikolatalardan ilave edeceğim arkadaşlar. Yine bundan da şöyle bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum.
Şimdi tekrar üzerlerine karışımımdan dökeceğim arkadaşlar. Şöyle üzerlerini kapatacak kadar karışımımdan ilave ediyorum. Arkadaşlar fincanlarımızı hazırladık. Şimdi şöyle bir tencerenin içerisine arkadaşlar bir santim genişliğinde bir tencerenin içerisine kaynar su dökün. Bunu iki üç dakika kaynatın arkadaşlar. Mutlaka kaynamış olması gerekiyor. Tenceremizin kapağını da arkadaşlar şöyle temiz bir bezle sarın. Bunun sebebi arkadaşlar e, suyunuz kaynarken, kekleriniz pişerken su damlacıkları keklerin üzerine düşmesin diye bunu yapıyoruz. Mutlaka şu şekilde tencerenizin kapağını e, bir temiz bezle örtün arkadaşlar. Şimdi tenceremizi ocağımıza alıp güzelce kaynatalım. Arkadaşlar bakın suyumuz kaynamaya başladı. Hemen fincanlarımızı yerleştiriyoruz bu şekilde. Arkadaşlar kaynayan suyun içerisine fincanlarımızı koyup üç dakika böyle ağzı açık bir şekilde kaynatıyoruz, pişiriyoruz bu şekilde. Arkadaşlar üç dakika doldu. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıp bu şekilde yedi dakika daha pişiriyoruz. Zaman çok önemli arkadaşlar. Gerekirse kronometreyi açın arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde zamanını bakarak pişirin. Şimdi yedi dakika daha kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum. Arkadaşlar müthiş derecede güzel pişti. Şimdi çıkartıyorum.
Biraz sıcak alırken dikkatli olun, elleriniz yanmasın. Arkadaşlar harika oldu gerçekten tadı. Ben şimdi bir tanesini yedim. Bu tarifle bu arada altı fincan çıkıyor arkadaşlar. Şu fincanlarla altı tane çıktı toplamda. Şimdi kenarlarını şöyle arkadaşlar elinizle hafif hafif açtırın. E, fincanın soğumuş olması gerekiyor arkadaşlar. Hafif ılık bu, ben hemen size göstermek istedim. Çünkü evdekiler yemek istiyor. <laughs> Şöyle hemen kasenin içerisine döndürüyorum. Çok soğumadığı için çıkmıyor tabii hemen. İyice soğuması gerekiyor. Şöyle bakın harika bir şekilde çıktı. Üzerine hemen şöyle bir pudra şekeri serpeliyorum.
Derinliğine sahiptir. Cehennem çukurunun
Şöyle açıyorum şimdi içerisini. En güzel yeri de burası. Görüyor musunuz şu güzelliği ya? Evet, akıyor resmen. Resmen akıyor. Evet, bol tatlı ve çikolata sevenler için arkadaşlar kesinlikle deneyin. Deneyecek herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlaka kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu benim için çok önemli çünkü. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.